Kamil İslamoğlu, elli yaşındayım. Aslen Siirtliyim. Doğma büyüme İstanbulluyum. bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. İlk çocukluğum Beşiktaş Dikilitaş'ta geçti. on yaşından beri de Dudullu'ya taşındım. kırk yıldır da Dudullu'da oturuyorum. Okulu bitirdikten sonra bu mesleğe atıldık. Beraber kardeşlerle beraber inşaat ve nalbur işi yapıyoruz. Burada inşaat malzemeleri, evle alakalı ne istiyorsanız her şeyi bulabilirsiniz. Bizim burası zorlaştırmaz, kolaylaştırır. İnsanlar bize gelirken muhakkak ben bir çözüm bulacağım diye gelir ve muhakkak Allah'ın izniyle bir çözümünü buluruz. Memnun eder göndeririz. Buraya geliş sebebimiz babam seksen dört yılında burada ev yaptı ve ailece buraya taşındık. Ve kırk yıldır da burada oturuyoruz. seksen dört iki bin yirmi dört oldu. kırk yıldır Dudullu'luyuz. Esenşehirliyiz. Biz burada tabii ki çocukluğumuz geçtiği için boştu buralar. Oynardık, şey yapardık. Yani çok gelişmemişti buralar o zaman, çamur deryasıydı ama şu anda çok gelişti. Çok güzel oldu buralar. Esnaflığa başlamamızın zamanı iki bin üç yılında başladık. Yaklaşık on dokuz yıldır biz burada esnaflık yapıyoruz. Başlama sebebimiz, biz baba mesleği inşaatçıyız. E dedik sağdan soldan malzeme toplayacağımıza bir hem ofisimiz olsun hem vergi levhamız olsun. O niyetle başladık. Küçüktü, büyüdük. Allah'a şükür şu anda bu civarda e, çok büyük hizmet ediyoruz elhamdülillah. Sektörümüzle ilgili burada sattığımız ürünlerde kaba inşaat malzemesi satıyoruz. Kumundan, çimentosundan, çakılından, alçıpanından, profillerinden, e, taş yünlerine kadar, inşaatla alakalı membranına kadar ne istiyorsunuz? Kaba inşaat malzememiz var. Bunlarla ilgili sevkiyatlarımız da var. Evin alakalıyla evle içi ne istersiniz? Yani ince hırdavattan düşünün de evinizin en küçük detayına kadar her şeyi bulundurmaya çalışıyoruz. Çeşidimiz çok, fiyatlarımız çok güzel. Burada tanınan bir firmayız. İslamoğlu dedim mi herkes bilir bizi. Hem insanlığımızı da bilir, esnaflığımızı da bilirler. Gelen müşterilerimizi de inşallah memnun edip göndeririz. Ümraniye'de yaşamaktan çok memnunum çünkü burası çok güzel. Ee, özellikle Esenşehir çok güzel, düzlük bir alan. Yani benim e, karşıya gidip geldiğim zaman yani böyle çok sıkıntı duyuyorum çünkü park sorunu var, yaşam alanları burada çok güzel. Hiçbir sıkıntı çekmiyoruz. Ee, bir de kırk yıllık burada e, tanınan insanlar olduğumuz için insanları tanıyoruz. E, herkes bizi biliyor, güveniyor ve ilişkilerimiz çok güzel.
Komşuluk ilişkilerimiz, esnaflık ilişkilerimiz ve e, daha babamdan gelen bir müşteri çevremiz var. Yani kırk yıldan çok daha fazla hep gelen bir müşteri çevremiz var. O yüzden çok seviyorum Esenşehir'i de, Dudullu'yu da, Ümraniye'yi de. Yani her meslekte zorluk olduğu gibi bizim meslekte de zorluklar var tabii ki. Bu son zamanlarda fiyat artışlarıyla alakalı müşterilerimiz şikayetçi oluyorlar. Yani çok değişiyor. Tabii ki bizim elimizde olmayan nedenlerden dolayı fiyat değişiklikleri oluyor. Ee, ürünlerin e, bazıları tabii ki alıyorsunuz, müşteriye veriyorsunuz. Müşteri yani e, bazen bozabiliyor, şey yapıyor ama biz genelde yardımcı olup çözmeye çalışıyoruz. Gençlere bu hayatta başarılı olması için çok çalışmamız lazım. Bizim yani vatan, millet olarak çok çalışmamız lazım. Çok akıllı olmamız lazım. Her şeyden önce birbirimizi çok sevmemiz lazım. Çok çalışmamız lazım ve çok çalışmamız ve bildiğimiz işte. Yani sağda solda oturmakla, uyumakla iş olmaz. Çok teşekkür ederim İsmet Yıldırım Beyefendi'ye. Kendisini de çok seviyoruz zaten. Ee, hizmetlerinden de çok memnunuz. Böyle bir şeyi bize de e, imkan sağladığı için de çok teşekkür ederiz. Hizmetlerinin devamını dilerim.